Bir yerde cennet var. Harika bir yer. Bir yerde cehennem var. Kimse gitmek istemez. Adam diyor ki yahu zaten bu dünyada sıtkımız sıyrıldı. Bari işte burada biraz kendimizi tutalım da, yani zaten yok bir şeyler. Hiç olmasın bari kendimizi tutalım. Öbür tarafta işte keyif yaparız. Hatta şeye çok güldüm ben. Instagram'da paylaşmıştım dün. <clears throat> Bir tane hoca işte vallahi biz de işte şarap içeceğiz.
<clears throat>
Cennete gidelim, biz de şarap içeceğiz. Tık mık yapacağız, bilmem ne yapacağız, içeceğiz. Nasıl içerlemiş? İşte şarap içmiyoruz şimdi ama biz de içeceğiz. Hani görürsünüz siz ulan biz de içeceğiz falan. Lan oğlum şarap bu ya.
Şarap nasıl içilirmiş böyle.
Ya bir de bu kadar matah bir şey değil ki şarap bu yani. Ya sanki içince şey oluyorsun böyle tanrı oluyorsun ne bileyim bir nirvana'ya ulaşıyorsun ya da çok başka bir şey hani. Arkadaş üzüm suyu ya. Yani şarap şu yönden çok saçma.
Ah.
Yani hani cennete gideceksin tamam mı? Ya orada alacağım en büyük ödüllerden birisi şarap olabilir mi? Gözünü seveyim yemişim şarabını ya.
Ha, şimdi İslamcılar ya da İslamcılar şöyle diyor: Oradaki şarap Kur'an'ın dediği gibi, işte, baş ağrısı yapmayan, yani, böyle alkol olmayan. Ya, bir şarabın bakın arkadaşlar, aklınızda bulunsun sizin de, bir şarabın içinde alkol yoksa sirkedir o.
Olsun. Aynen sirke.
Yani, Allah size sirkeyi kakalayacaktır şarap diye.
<laughs> Sirke içiyorsun.
Ya, öyle içinde alkol olmayan şaraba sirke denir. Ya yani başka alternatifi yok.
Şey Türkler gitmiş oraya cennete. Kaçak alkol yapıyorlar. <laughs> İçinde.
<chuckles> Hı hı. <chuckles> Sirkeyi bize kaktırdı. <chuckles> Biz kendimiz yapalım. İş yine başa düştü falan.
Cennette acillik oluyorsun böyle.
<chuckles>
Sahte alkolden zehirleniyorsun falan.
<chuckles> İbrikler, damıtma şeyleri <chuckles> orada köşede.
Ya şaka gibi ya.